Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars arkadaşlar. Brawl Stars'ta on bin kupa oluyorum arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta on bin kupa olacağım. Gördüğünüz gibi bu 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 bu. Bugün on bin kupa olacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuz on bin kupa olma videosu. Hadi başlayalım hemen. Ee, Pem'le girdik maça. Başladık arkadaşlar. Orada Baz var. Baz'a dalmayacağım. Neden? Baz'a dalmayacağım arkadaşlar. Baz bizi öldürür çünkü. Oyundan beri öyle öyle dokuz kişi ölmüş. Burada biri var mı? Tuzak var. Tuzak kuran varsa küstü. Ya abi her çalıya bakıyor. Abi Baz var ya. Baz çok sıkıntı. Sıkıntı yani. Ultisi dolursa bir de bana dalırsa sıkıntı. Devam ediyorum. Abi Baz var ya. Baz'a sinir oldum resmen. <laughs> Adam ismini lahmacun koymuş. Videoyu geri sarıp izleyebilirsiniz. Az önce lahmacun diye biri öldü. İsmi Sutu. E, lahmacun diye biri öldü. Videoyu geri sarıp izleyebilirsiniz. Girme, görmeyenler. <laughs> Adam ismini lahmacun koymuş ya. Abi git ya, bana net dalı. Oy. Aha da hesaplaşmaya kaldık. Abi beni öldür ya. Vallahi diyorum öldür ya. Geliyor. Adam bana tek attı. İlk turu çok iyi. sekiz kupa. Kazanma serisi sayesinde dokuz kupa aldık. Kazanma serisini gerçekten çok seviyorum. Kazanma serisi candır, ciğerdir. Pem'le bir daha gireceğim. Pem'le iyi oynuyoruz. Başladık başladık, sonra da kutuları aldık. Pum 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 pum. Buralarda bazen saklananlar oluyor. Ben de saklanmıştım bir keresinde. Sonra bu kutulara bir mi bir mi ne gelmişti. Sonra da onu öldürdüm. Yok lan, Raf gelmişti. Kutuların oraya Raf karakteri gelmişti. Burada tuzak kuran yok değil mi ya? Bedava. <laughs> Oo, bir Miko. Benim Miko'm vardı on seviye. Oğlum benim Miko'mun yükü olmama olmasın olmamasına rağmen bile. Gel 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 Fenk kardeş, arkadaş alalım arkadaş arkadaş. Abi sen gel lan buraya. Ama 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 abi ha. Ha ulti kasıyor ya bende. <laughs> Ben de vurayım. Abi hayır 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 hayır. Hayır. Feng'i öldürdü. Şuraya hemen. Hayır nereye attım benim gerizekalı. <laughs> Ya nereye attım ya? Nereye attım? on kupa daha.
Hadi be, inşallah on bine doğru gidiyoruz. on bin olmayı çok istiyorum bu arada. on bin olmak istiyorum. Şimdi bir karakter alsak. Sprout dostum. Onun adı Sprout. Ama az önce benim ee, Pem'le oynarken Pem'in ultisini şeye atmam. Ultimi gidip başka bir yere. Aa, botlar geldi. Aa. Hmm. Hmm. Botlara da ölmeyeyim. Bot dediğim bu olur kardeşim. Böyle hiçbir şey yapmaz. Öyle bekler. Ne yapıyorsun lan sen? Gel lan buraya. Lan öl. Abi hayır benim. Allah'ım. Ama dur bir dakika, bu hile yapıyor. Allah'ım, Sprout karakterini hiç sevmiyorum dostum. Sprout. Bari en azından üç kupa falan alsaydım ya. Sprout'la botlar geldi bu arada. Bir daha oynarsam yine botlar gelir sonra. on kupa. Aa, kazanma serim bitti. Kazanma serim bitti. <laughs> Kazanma serim. Yine botlar geldi. Oo, bir sekiz bit bende yok. Sende nasıl oluyor? <laughs> Bir bot bende olmayan karakter botta var. Benim sekiz bitim var mı harbiden ya? Bilmiyorum da. Neyse öldü. O üç. Hmm. Gel lan buraya. Al lan. Ih, değdi değdi değdi. Piu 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 piu. Piu. Bum. Lan. Lan. Ama olmaz ki ama ya. Ama bu hile yapıyor. Hmm. Hmm. Ama ya dur, ben seni öldürmek istiyorum da öldüremiyorum, değil mi? Ha git ona dal ya. Sen bana niye dalıyorsun? Vallahi öl. Abi bir şey söyleyeceğim. Benim canım neden dolmuyor şu an? Aha öldür lan onu. Adam sen kralsın. Abi neden vurmamı engelledin ya? Uuu. Uuu. Ay duvar attım. Duvar attım. Ve yüz otuz yedi oldu. dokuz bin dokuz yüz doksan. Aslında burayı dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz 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 yapmamız mümkün mü? Kaçıncı olursak dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olur? Beşinci olursak veya altıncı olursak.
Girelim bu Sprout'ta altıncı olmayı deneyelim. Benim bildiğim kadarıyla altı kişi kalınca çıkıyoruz. beş kişi kalınca mı çıkmamız gerekiyor ya acaba? Şu anda emin değilim ama altıncı olacağım. <clears throat> O arada ezan okunuyor. Bir sessiz olacağım biraz. Hmm. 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 Neyse biz kutuları alalım. Kutuya da vuramıyorum ya. Kutuları da alamıyorum yani. Al şunu. Botlar mı geldiydi ya? Botlar değil. Aha altı savaşçı kaldı. Öleyim öleyim abi. Abi öldüreyim. Abi kendimi öldürüyorum. Ama beş savaşçı kaldı. Böyle olmaz ki. Böyle olmaz ki ama. beş savaşçı kaldı. Bu kim lan? Pem. Pem değilse yani ben de bir şey bilmiyorum. Oo Leon. Abi Leonlara dalınmaz. Hele kostümlü Leonlara. Bak o oraya girdi. Görünmez olmadı lan. Görünmez olmadı. Abi görünmez olacak gibi ya. Şu anda yanıma geliyor olabilir bu arada. Aha. Evet. Leon'la baş başayız şu anda. Hmm. on bir yüklü Leon'la savaşıyorum la. Bunu yenersem yani bir şey bilmiyorum yani. Yani on bir yüklü hem Leon hem on bir yüklü hem Leon hem gerçek savaşçı. Abi ben burada öldüm bu arada. Abi dur vurmasana ya. Niye vuruyorsun ya? Neden vurdun? Ve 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 çıkışa basıyorum. Narin elleri. Narin ellerinle çıkışa basıyorum. Sprout'da on rütbe yaptık. Bastım. kırk tane de şey gelecek. Ve on bin kupa oluyoruz. İşte bu, işte bu, işte. İşte bu be. on bin altı. Hadi inşallah efsaneviden bir karakter ver ya Rabbi. Hadi hadi hadi. Hadi bastım gitti. Hadi be aman ya. Amber'a yıldız gücü verdi. <clears throat> Bakalım bir. Vardı arkadaşlar, ben manyak gibi Miko kastım, onu söyleyeyim. Yıldız gücü verdi. Vahşi alev. Amber aynı anda iki tane yakıt birikintisi oluşturabilir. Bu birikintileri herhangi birinin yanındayken süper özelliği dolar falan diyor ya. Amber ateş, ateş sıvısı birikintileri yanındayken ateş nefesine yüzde elli daha. Bu daha iyi ya bence. Bu daha iyi, bu daha iyi. Vahşi alev. Vahşileşiyor. Amber'e şey de alabiliyoruz lan. Kalkan mı alsam?
Hmm. Gizem destansı eşya. Gizemli. Amber'ın yanıcı sıvısı düşmanlara yüzde on yavaşlatma etkisi. Bu çok güzelmiş bu arada. Çok iyi bu. Bunu çok sevdim. Ama iki bin tane de şeyim gitti. Neyse arkadaşlar. on bin kupa olduk. Gördüğünüz gibi. Görüşürüz. Bye. Bye.